Ya hiç istirahat da ettirmiyorsunuz arkadaş. Şurada yani yemeğimizi yedik. 3-5 dakika yatağım dinleneyim dedik yani. Siz nasıl olacak bilmiyorum ya.
Buraya yan gelip yatma yeri mi lan?
Evet. Allah Allah ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şehirden İndim Köyüne kanalına hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi köyümüze geldik. Yeğenim bizim kulaksıza kemik verecek. Oğlum hepsini ona mı vereceğim?
Yo, atıyorum. Yarısını buna, yarısını onlara vereyim.
Ama o davara gidiyor. Büyük bir kısmını ona versen de olabilir aslında.
Evet. Evet, bu kadrolu eleman.
Evet. Tam zamanlı çalışıyor.
Birazcık atayım önüne. Şunlardan.
Tamam yeter ya.
Bu kadar yeter. Öbürlerine de azıcık atalım.
<laughs> Gidelim.
Bunun yeri neresi?
Abi onun yeri şu
En son mu?
Genelde dedem şuraya falan koyuyor.
en sonda saclı kapı var ya. Şu samanların olduğu yer. Tutayım mı ucundan?
Ben hallederim.
Üstünü batırma. Evet arkadaşlar. <clears throat> Keçilerimizin doğumları gittikçe yaklaştı. Onun için babam da ağalın etrafında, yakınlarında gidiyor.
Tamam tamam, sakin ol, tamam geliyor.
Ne yapıyorsunuz bakayım keçiler? Ay maşallah. Mercan.
Mercan gel sen de davara gidiyorsun. Sen de aynı azıcık. Al. Lan paketi yırtacağım.
Dur kızım. Dur kızım. Kendini parçalayacaksın yavaş.
Sakin ol, tamam sakin ol.
Yaklaştır oğlum biraz.
Bunlar paketi dur.
Ver.
Dur, dur Mercan, dur, dur.
Elini ısırır oğlum. Şöyle önüne at.
Mercan hanım sakin olun.
Mercan da kendine gelmiş.
Toplamış biraz aynen.
Mercan.
Evet, topladı bayağı Mercan.
Kızım.
Şuna da ver yazık.
Şuna da ver.
<laughs>
Şuna da ver. Delirdi delirdi.
Tamam tamam, dur dur dur. Dur tamam, sakin ol, dur.
Dur Mercan dur kızım. Gel bana gel bana. Mercan sen gel bana.
Çıldırdı. Dur ağzına da verelim.
Görkem'in Mercan'la imtihanı.
Hayır.
Dur.
Hayır Mercan.
Sakin ol, sakin ol. Al attım.
Mercan hayır. Yat.
Dur bir dakika.
Yat kalkma sen.
Dur. Al.
<laughs>
Ayağının altında, ayağının altına.
Kızıma benim kızıma vallahi maşallah. Nasıl kendine gelmiş.
Çok iyi topladı kendini.
Ha şurada, şurada.
Aferin benim kızıma.
Ayağının altındaki şeyi görmüyor bu mazlum.
Oy oy benim kızıma.
Çok saf. Gel azıcık sana da vereyim gel. Al. Bir tane daha vereyim.
Aferin benim kızıma.
Öbürünü de mazluma. Başka var mı? Ha, var. Alıyorum. Bitti bu kadar. Paketini istersen kokla.
Atma poşeti ya.
Tamam. Şunu alırlar alırlar. Şu tellerin arkasına atayım mı baba?
Oğlum. Oğlum.
Bak mazlum bak dur dur.
Bitti oğlum bitti.
Aa, şu ayağının altındakini bir versene ona, görmüyor.
Az mı verdim buna?
Bir saattir üstüne basıyor, görmedi. Ana suyu da buz tutmuş. Baksana baba.
İçer yine de. Mercan kızım sen ne güzel olmuşsun ya.
Çok güzel, hiç gelmiyor dedemin yanında.
Vallahi. Kendine gelmişsin ha.
Günleri münleri de çok güzel. Bir şey yok, bu boş boş, bu boş. Yok, kemik yok içinde.
Kızım.
Tadını aldı ya bir kere, daha var zannediyor.
Kızım. Tatlım.
Keçiler de hiç doğru düzgün içeri girmemişler.
Ne yaptın kızım sen? He?
Yarısından fazlası dışarıda.
Dur kız, kız dur kız.
Suyunu da hep dökmüş ya. Şu mazlumunkinden azıcık buna doldurayım mı baba? Al iç.
Oğlum ona biraz su koy ya.
Devirmiş buraya bütün suyu.
Evet biraz su al ona.
Yok bir şey yok mazlum, bitti.
Küçük çoban Görkem.
Dur. Boş bu, boş.
Oy benim kızıma, oy. Oy benim kızıma. Tatlı kızım benim, tatlı kızım.
Bu kadar yeter değil mi baba?
Tatlı kızım benim. Yeter oğlum.
Sabah yine doldurur babaanne.
Yeter oğlum yeter.
İçeceksin.
Yok, devirdi diyor.
Ya zincirini taktığı için devirmiş Görkem bunu. Zinciri dolanmış ona.
İşte zinciri doğru düzgün
Duvarın dibine doğru koyun abi bak.
Şöyle.
deviriyor.
Gel bakayım buraya bir. Gel.
Mercan gerçekten çok güzel olmuş.
Gel kızım. Gel.
Kocaman olmuş bir de.
Gel.
Kapıya da engel olmasın.
Ha.
Yok yok, en azından zincir dolaşmaz oraya.
Zinciri yüzünden devirdi onu. Kendi devirmedi.
Mercan. Kızım. Bak ya.
Dur dur, sakin ol. Pati.
Kızım benim kızım.
Aferin sana, aferin.
Tatlı kızım.
Pati veriyor. Burası da hep kirlenmiş, yere yatmış.
Mercan tamam, kafanı bir kaldır. Kaldır kafanı bir kızım. Kaldır bir kafanı.
Boynu bükükler.
Tatlı kızım benim.
Ay bu aynı Mercan'la aynı bu.
Ne oldu?
Mercan tüyleri buz gibi ama.
Oy. Oy yerim ben sizi. Yerim yerim.
Ellerim dondu. Dur dur gel sen de deviriyor.
Bazı keçilerimizin doğumları ciddi ciddi yaklaşmış.
Evet. Evet.
Baksana mesela şu giden var ya bak. Sağdaki. İki tane ilerleyenin sağındaki.
Evet.
Onun falan böyle karnına
Aa bu şeyin anne.
Bunun da aynı.
ciddi anlamda şiş yani.
Yok bu değil.
Şunun değil mi? Aynen.
Bunların kulaklarını niye kesiyorsunuz?
Bunlar bir hafta 10 gün maksimum yani.
Aynen bayağı şey karnı.
Çünkü günleri iyice yaklaşmış.
Aa baba bak, benimki şu küçük olan, boynuzsuz.
Kafasını kaşıyan mı?
Evet evet. <laughs> Boynuzu yok onun, kafası da gri.
O da senin gibi daha küçük.
Boynuzu boynuzu daha yok. Zaten direkt baktım çok rahat görebiliyorum. Kafası zaten çok komik. Baba.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sağlıklı kalın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.